Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ın on yedinci bölüm fotoğraflarımız geldi. Hemen sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkın on yedinci bölümden yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Hemen sizlere de sunmaktayız. Yalı Çapkın'ında neler yaşanıyor arkadaşlar. Herkese yepyeni olaylı fotoğrafları sunuyorum. Hiç görmediğiniz olay yaratan fotoğraflarla karşınızdayız. Yeni yepyeni olaylı fotoğrafları sizlere de bölüştüğüm, izlemede kalın. Kanalıma geçip abone olursunuzsa sizlere yepyeni olaylı fotoğraflarımızı sunacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.